Merhaba, iyi akşamlar. Sabancı Holding. Ya bu da ne nazlı çıktı be. Yani 11'inde bir videosunu yapmıştım. Şurada. O zaman bir direnç olarak söylemiştim 11.91'i. Bir denedi menedi olmadı tekrar. Oradan yine bir aşağı. İlla yani trend ne değecek gelecek. O trende değecek. Oradan toparlayacak gibi böyle bir hareket yapıyor. Geçen sefer de şöyle bir düşenimiz vardı. Yani onu da göstereyim. O aklıma geldi. Şöyle düşenimiz vardı. Yani bir kıracağım diye 9 doğurdu Sabancı Holding. Halbuki mesela söyleyeyim, bunlar çok ucuz kaldı bu hisseler. Yani ne hisseler var, nerelere gitti. Şimdi hani örnek vereceğim de olmayacak yani, hisse sahipleri geliyor sonra bir sürü konuşuyorlar. Ama yani şimdi taze kuru nerelere gitti? Yani insan da söylemeden edemiyor. Yani ne alakası var taze kurunun 2000 liralarda kardeşim. Sırf hiçbir şey değil. 1 milyon lotu vardı öyle oldu. 3-5 liraydı. Yani dönüp bakmazsınız bile yani kuru gıda satıyor. Yani ne inovasyon yapacak da yani temel analizci öyle der. Ne yapacak abi bu şirketler? Kuru gıdaya altın kaplayıp da mı satacak falan der. Yani adamın aklına o gelir. Hani vermeyeyim diyorum ama hakikaten Türkiye'nin de en kıymetli şirketleri baktığınız zaman hala yani çok ucuzlar. Piyasa değeri. Alın diye söylemiyorum. Yani bu kesinlikle bir alım tavsiyesi olarak almayın bu söylediğimi. Ama iskontolu. Bir de gideceğim diye 9 doğutturuyor. Niye? Kalabalık hisse. Yabancı yatırımcı gerekiyor. Yani bunu Türkiye'de küçük yatırımcının falan parasıyla kaldırmak mümkün. Bir de bunları Telegram'da hiç duymazsınız ha. Yani ben bilmiyorum gerçi, katılmıyorum. Hiç haberim yok ne konuşur ne edilir ama hani konuşulan bir şey mi onu da bilmiyorum. Herkesin konuşabildiği bir yer mi değil mi? Öyle gruplar görüyorum yani Twitter'da falan, Telegram'da tavancı bilmem kim. Gel bunu kaldır kardeş, kaldırabiliyorsan bak. Hacı Ömer hem de ki hiç kimsenin de garibine gitmez yani. Hani bugün o yarın piyasa değeri defter değerini tutsa falan kimse demez ki kardeşim Sabancı niye böyle oldu bu hareket, hiç sorgulayan da olmaz yani. Zaten ucuzdu derler. İşte Ereğli ucuzdu. Geldi onu kaldıraydınız o zaman oluyorsa, yapabiliyorsanız. Ne oldu? Olmuyor değil mi? Onun 1 milyon lotu yok tabi. Neyse bir sistem gibi oldu biraz ama olsun yani. Bir kere de öyle video çekelim. Genellikle böyle şeyleri pek konuşmam ama hani dikkatini çekiyor insanın. Bu da çok nazlı böyle. Yani ille bir geliyor düzeltiyor. Bir kar satışları geliyor patır patır. Kötü bir durum var mı? Yok. Yani 30 Kasım'dan beri burada yükselen bir trend çiziyor. O trendi çizmeye de hala devam ediyor. Şunu bir kaldırayım. Bunun anlamı kalmadı.
Takip edilmesi gereken burada doğrudan trend 20 gün üstelini takip etmeyi çok önermem. Yani 20 gün üstelinin altında böyle sarkıyor markıyor gün içinde. Bazen böyle yakın veya hafif altında kapanışlar yapabiliyor. Onun için trend takibi yapıyoruz. Yani üstellerle çok bir işe yok demeyelim de yani 20 gün üsteliyle en azından Sabancı Holding'in çok bir işi yok. Zaten 50 günde çok yakın. 10 lira 79 kuruş. İşte yani Sabancı'nın geçmişi de belli şey olarak. Yani bir arkadaş şey demişti, yani temettü düzeltmesini yaparsanız bir hisse, onu da hatırlatayım yani. Şöyle bakarsanız tabii başka bir tablo görürsünüz falan demişti. Yani en kıymetli anı olur o zaman bu. Ama şunu söyleyeyim, ben hep söylüyorum. Bu çok uzun vadeci temettü emekliliği için evet grafikler düzeltilerek bakılabilir. Fakat teknik trade için, yani daha kısa ve orta vade işler için şu düzeltmeyi kullanmayın arkadaşlar. Bu sizi yanıltır. Yani şimdi bambaşka bir tablo ortaya çıkar. Tıkladığınız zaman başka türlü düşünmenize sebep olur. Aşağıda doğrudan 11, 19 ya da 11 olarak avansıyla yukarıda 11.91 var. İkisinin arasında hareket ediyor. Şimdi hangisi kırılırsa tabii hareket artık benim videolarımı izleyenler zaten tahmin ediyordur. O tarafa doğru hareket haliyle beklenir. Ama şöyle de bir güzel bir durum var. En azından aşağı yönlü bir kırılım olursa burada 50 gün bir destek, doğrudan bir destek alanı 10.79, 10.80 diyelim. 10.80'de doğrudan bir destek olması genellikle beklenir. Aynı zamanda daha önce geçtiği tepenin kırdığı direncin de alanı oluyor. Yani iki taraflı bir işlevi var bu 10.80'in. Yukarıda 12 var. Fibo çekmedim, koymadım. Yani istiyorsanız onu da koyalım. Gerçi gerek yok, koyup ne yapacağız? Yani 12 kırılırsa, şimdi bu bir üçgen değil, onu söyleyeyim yani, tekrar söylüyorum. Burada bir üçgene giriş gibi gözükmüyor yani, öyle bir hal yok. Kırılırsa ama arkada TL olarak örneğimiz burada var. Onu göstereyim. Yani yukarıda bir 13.19 tepesi var. Yani tek kalan da o aslında. Yani şu fiyata baktığınız zaman tek kalan tepe 13 lira 17 kuruş tepesi. Bu tepeye doğru tabii gözler yavaş yavaş ivme alırsa iyice dönmeye başlar. Yani oraya gelirse zaten bir daha dolar olarak devam edeceğiz hisseye bakmaya. Onu da söyleyeyim. Baktığınız zaman RSI hafif hala aşağı yön gösteriyor. MACD de aşağı yön gösteriyor ama MACD taraflı şey var. Artık bu histogram hafif silikleşmeye başlamış burada. Yani kısalmaya ve silikleşmeye. Burada ilk yeşili koyması gözlemek lazım. Onu söyleyeyim. MACD kesişimini.
RSI'de de bir boynunu çevirse artık iyi olur. Yani biraz daha böyle gösterirse hep bir aşağı göz, bir gözü aşağıda diyor, şeyde toprakta diyorlar ya, bir gözü topraktaymış gibi oluyor. O görünümde çok hoş değil. Yani o tür aşağı yönlü bir görünüm. Trendin üstünde kaldıkça ama tabii yukarı. Canlı kağıt. Hacimler eskiye nazaran iyi. Fena değil. Yüksek. Şöyle göstereyim. Yani yüksek sayılabilecek hacimler. Tabii işte bu hacimlerin şu siyah mumlarda biraz daha düşük olması tercih sebebi. Yani Sabancı'da sorun bu zaten. Bir tane yeşil yapıyor aynı hacim. Bir tane gidiyor siyah yapıyor yine aynı hacim. Olmuyor yani, yenişemiyor burada. Alıcılar satıcıların yenişmesi biraz zor oluyor. Karar verdiği zaman da hızlı hareket ediyor yukarı doğru. Yani orada bir tanesi bir tanesini yendi mi, alıcılar galip gelmeye başladı mı başlıyor bu sefer hızlı tırmanmaya. Mumlarda dikkat çeken bir şey yani yok, aynı seviyedeler ama yine de hafif hafif son 3 gündür diplerin yavaş yavaş, hatta 4 gündür yükseldiğini görüyoruz. Bu da yine aslında olumlu sayılabilir. Hani çok bir şey ifade etmez söylüyorum ama yine de bir taraftan olumlu olarak yani desteğe tutunma ihtimalini daha da kuvvetlendirebilir. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.